The Virtual Rack will contain graphic E Qs, your effects premium rack effects.
Virtual Rack, grafik equalizer'ları, efekt birimlerini ve Premium Rack efektlerini barındırır.
Let's take a look at those functions.
Şimdi bu fonksiyonlara bakalım.
Let's start by touching on the
İlk önce ekranın sağ tarafında bulunan Rack simgesine dokunun.
side of the screen. Next, touch on the tab that says
Sonrasında Grafik Equalizer bir tire sekiz sekmesine dokunun.
eight. In this page, you will see E Qs which are available in the tab.
Sonrasında görünen sayfa bu sekme altında bulunan sekiz grafik equalizer'ı gösterir. Çıkış yani alt yoluna bir grafik equalizer eklemek isterseniz, yani atama yok sekmesine dokunabilirsiniz.
If you wish E Q on one of your output buses, you can do so by touching where it says No Assign.
Şimdi bu grafik equalizer'ı Mix bire ekliyorum.
I'm going to insert this graphic E Q on mix number one.
Mix Bus ikiye ikinci bir grafik equalizer eklemeye devam etmek için
If I want to insert the next graphic E Q on mix number two, I can do so by pressing the plus and then selecting mix number two.
artı tuşuna bir kez basabilir ve Mix ikiyi seçebilirsiniz. İstediğiniz grafik equalizer'ı herhangi bir çıkış yani alt yoluna atadıktan sonra bu Mix, Matrix, Stereo veya Mono olsun grafik equalizer açılır penceresini açmak ve bu parametreleri ayarlamaya başlamak için üzerlerine dokunabilirsiniz.
Once we have any of your output, whether they be mix, matrix, stereo, or mono, we can touch on them and open up the pop-up window and start adjusting.
Fader Assign yani atama bölümünde frekans alanlarından herhangi birine basın.
Touching on one of the frequency columns, fader assign section will assign that many frequencies to the fader Central Logic.
Karşılık gelen frekans bankasını Central Logic bölümündeki fader'lara atayacaktır.
Adjusting those faders either or cut
Bu fader'ların ayarlanması frekansı ya yükseltir ya da azaltır. Frekansları sıfırlamak isterseniz
Find yourself in a position where you wish to zero out those frequencies, touch on the on button, bring that fader back to a zero position.
on yani açık butonuna dokunmak fader'ları sıfır konumuna geri getirecektir. Bazen iki grafik equalizer'ı birbirine bağlamak gerekir.
Sometimes necessary two graphic E Qs together.
Bunu uygulamak için link simgesine dokunun.
This can be done by touching the icon.
Link simgesine dokunmak, iki grafik equalizer'ın nasıl bağlanacağını seçebileceğimiz bu açılır pencereyi getirecektir.
Pressing the link icon brings up the pop-up where we can select how the two graphic E Qs. Do you want the parameters from graphic E Q number to go to graphic E Q number one?
Parametreleri Grafik Equalizer birden Grafik Equalizer ikiye kopyalamak istiyor musunuz?
Or do you want the parameters from graphic E Q number two to go to graphic E Q number one?
Yoksa parametreleri Grafik Equalizer ikiden Grafik Equalizer bire kopyalamak mı istiyorsunuz?
You also have the option of resetting both of those graphic E Qs.
Elbette iki grafik Equalizer'ın parametrelerini de sıfırlayabilirsiniz. Sekmelere bakarsanız çıkış yani alt yollarından herhangi birine eklenebilecek toplam on altı grafik equalizer göreceksiniz.
If you look at the tabs, you will see there is a total of sixteen graphic E Qs available attached to any of your output buses.
Her grafik equalizer birimi mono giriş ve çıkış otuz bir bantlı bir grafik equalizer'dır.
Each one of these graphic equalizers is a mono input, mono output, thirty-one band, giving you a total of channel graphic equalizer, which is available set in this manner.
Bu şekilde ayarlandığında on altı grafik equalizer kanalı mevcuttur.
If you wish to have more graphic you can change those mono equalizers into what's known as fifteen graphic E Q.
Daha fazla grafik equalizer'a ihtiyacınız varsa bunu yapmak için mono girişli Flex on beş grafik equalizer olacak şekilde ayarlamanız gerekir.
The Flex fifteen graphic E Q gives you a dual input, dual output, thirty-one band graphic equalizer.
Flex on beş grafik equalizer çift giriş ve çıkış otuz bir bantlı grafik equalizer olarak kullanılabilir.
Any fifteen band within this graphic E Q can be adjusted at any one time.
Bu grafik equalizer aralığındaki on beş banttan herhangi birini istediğiniz zaman ayarlayabilirsiniz.
If you wish to have more graphic,
Daha fazla grafik equalizer birimine ihtiyacınız varsa, grafik equalizer'dan birini Flex on beş olarak ayarlayabilirsiniz.
you can change one of these graphics to a Flex fifteen. This is done by touching where it says Mount left-hand side.
Bunun için soldaki Mount simgesine dokunun.
Once your rack mount pop-up window appears, select Flex fifteen graphic E Q from the module select, then press OK.
Rack Mount Tour penceresi açılır. Module Select yani modül seçimi bölümündeki Flex on beş grafik equalizer öğesini seçin ve ok tuşuna basın. Bu çift girişli otuz bir bantlı grafik equalizer'ın kurulumunu tamamlar.
Now you have dual thirty-one band graphic E Q.
Flex on beş grafik equalizer'ı ayarlayarak herhangi bir on beş frekansın bandını aynı anda ayarlayabilirsiniz.
Flex fifteen graphic E Q can adjust any fifteen frequencies at one time.
Sağ alt köşedeki Available Bands yani kullanılabilir bantlar göstergesi size kaç tane bandın mevcut olduğunu söyleyecektir.
Available bands indicator will tell you how many adjustments you have left. Let's touch on the
Efekt sekmesine dokunun. Bu pencerede varsayılan efekt düzenini göreceksiniz.
on the default effect layout.
Bu efektlere ses göndermek için hangi mikserin atandığını ve bu efektlerin seslerini miksere geri döndürdüğünü göreceksiniz.
Are assigned signal where those effects are signal to the board.
Belirli bir efekt üzerinden ayarlamalar yapmanız gerekirse doğrudan efekte dokunmanız yeterlidir.
You do so by touching on it.
Bu açılır pencerede kullanıma uygun çeşitli efekt parametrelerini görebiliriz.
On this window, the different effect parameters. To make an adjustment, simply use the
Ayarlama yapmak için doğrudan Center Logic bölümünde bulunan Encoder düğmesini kullanın.
located in the section.
Pembe renkle vurgulanan parametreleri bir Touch and Turn yani dokun ve çevir düğmesiyle de ayarlayabilirsiniz.
Also use the turn knob to adjust the parameters highlighted in green.
Varsayılan bir ayarı geri yüklemek istiyorsanız Library simgesine dokunmanız yeterlidir.
To recall one of the default libraries, you can do so on the library icon. Here, you will find the of our preset effect settings.
Bazı ön ayarlı efekt ayarlarını burada görebilirsiniz. Kendi efekt ayarlarınızı saklamak istiyorsanız boş bir slot bulun, Store simgesine basın, efektinize bir isim verin.
If you wish to store one of your own effect settings, simply find an open slot, select the store icon, and name your effect.
Kullanmakta olduğunuz cihazın türünü değiştirmek isterseniz ana pencerede buraya tıklayın.
If you wish to change the type of device that is being used, click here in the main window.
Mevcut çeşitli efekt cihazlarını gösteren yeni bir pencere açılacaktır.
This opens up a new which displays all of the different effect devices which are available. Down at the bottom, you will see the processor also be used for your effect.
Aşağıda efektiniz için kullanılabilen Dynamics işlemcilerini görebilirsiniz.
To choose one of these devices, touch on it.
Bu cihazlardan birini seçmek için ilgili simgeye dokunmanız yeterlidir.
Now, device for use.
V C M cihazı artık kullanıma hazırdır. Bu etkilerden birini grafik equalizer olarak ayarlamak isterseniz,
If I would like to one of these effects, an effect to a graphic E Q,
Mount yazan simgeye dokunun.
so touching where it says mount. This brings up the rack mount pop-up window where you can select the device you would like to use.
Rack Mounter penceresi açılır. Daha sonra kullanmak istediğiniz cihazı seçebilirsiniz.
Any of the devices that you see here can be inserted on an
Burada gördüğünüz herhangi bir cihaz bir giriş yani input kanalına atanabilir.
or they can receive signal from a mix, matrix, stereo, mono bus.
Veya mix, matrix, stereo veya mono çıkış yani alt yoluna atanabilir.
On the Premium tab, we can mount any of the premium rack devices with the C L series.
Premium sekmesinde C L serisi mikser ile kullanım için Premium Rack cihazlarınızdan herhangi birini monte edebiliriz.
To mount, touch where it says mount for that rack left-hand side display.
Bir cihazı monte etmek için pencerenin sol üst kısmındaki Mount sekmesine dokunun.
This brings up Premium Rack Mount.
Bu işlem Premium Rack Mounter penceresini açar.
You have several different options available to mount your premium.
Premium Rack'ınızı birkaç farklı şekilde monte edebilirsiniz.
These include your Rupert Neve Portico thirty-three,
Bunlara Rupert Neve Portico elli otuz üç, Portico elli kırk üç,
your Rupert Neve Portico fifty forty-three, the U seventy-six, the O P two A,
U yetmiş altı, O P T iki A, Equalizer bir A ve Dynamic Equalizer dahildir.
one and Dynamic.
Bir cihazı monte etmek için dual mono sekmesine veya stereo sekmesine dokunun.
To mount one choose either dual mono or stereo. The one U will be your indication of how many racks that unit can take in virtual rack.
bir U bu birimin Virtual Rack'a kaç tane rack monte edebileceğini gösterir.
Now that we've mounted
Şimdi bu cihazı monte ettiğimize göre sonrasında Rupert Neve Portico elli otuz üçe bir giriş kanalı atayın.
let's assign an input channel to Rupert Neve Portico three.
Şimdi No Assign yani atama yok sekmesine dokunuyorum.
I'm going to touch here where it says no assign.
Buradan bu cihazla hangi kanalı veya mix bus yolunu kullanmak istediğimi seçebilirim.
From here, I can select which channel or bus I want to use with this device.
Bu durumda o cihazı kanal on dörde yerleştirelim.
In this case, let's insert on channel number fourteen.
Artık vokal kanalını Robert Neve Portico elli otuz üçe bağladığımıza göre cihazı düzenlemeye başlayalım.
Now that we have our vocal channel integrated in our Robert Neve Portico three, let's edit that device.
Bir Premium Rack cihazını düzenlerken Assist sekmesi altındaki parametreler hangi encoder düğmesinin hangi parametreyi kontrol ettiğini bir bakışta görmenizi sağlar.
Editing your Premium Rack device, a parameter will allow you to quickly see which multifunction encoder will control which parameter. You can also make that adjustment using the touch and turn knob.
Elbette istenen parametreyi ayarlamak için Touch and Turn yani dokun ve çevir düğmesini de kullanabilirsiniz.
If you wish to E Q settings to the library, you can do so by tapping the library icon.
Kendi equalizer ayarlarınızı hafızaya kaydetmek istiyorsanız Library simgesine dokunmanız yeterlidir. Bir Premium Rack'a toplam sekiz Premium Rack cihazının monte edilebileceğini unutmayın.
Keep in mind, up to eight Premium Rack devices can be mounted in your Premium Rack.